Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Travego X'imiz ile skinimizi de zaten görüyorsunuz. Van Gölü Turizm ile bugün Van'a gideceğiz. Ne yapacağız? Kahvaltı yapmaya. Özel Van kahvaltısı yapmaya Van Gölü seyahatle Van'a gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, Van şehrimizde bir açalım. Açmadım çünkü beraber yapalım diye. Şimdi e, ha terminalde yapacaktık. Pardon. Bir Van'ı açalım. Daha sonra bugün Van'a gideceğiz ama hangi şehirden gideceğimizi birazdan da söyleyeceğim. Önce Türkiye'yi seçeyim. Şuradan bir Van'a gelelim. Yeni terminalimiz Van'ı açalım. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Takipçilerimiz bizleri bekliyormuş. Hemen şunu bir açtım. Dur açtım, şimdi açtım. <laughs> Tamam şimdi açtım. Hemen şu abi şunları bir yükseltelim. Bir fullleyelim ayarlarımızı. Şunu fullleyelim. Tamam fullendik. on beş tane e, otobüs kapasiteli bir Van e, otogarı var. Terminali var. yüz dokuz yolcu alabiliyor bulunduğu bölgede. Tuvaleti var, lavabosu var ve kafesi var. Bakalım gerçekte de Van terminali gerçekte birebir aynı mı? Bunu lütfen yorumlara yazın Vanlılar. Hadi bakalım, daha doğrusu Van'a gitmişler. Van terminali görmüşler. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi abi bugün başkentten gideceğiz arkadaşlar. Başkentten önce Tokat'a uğrayacağız. Daha sonra Sivas'a uğrayacağız. Ardından Van'a gideceğiz. Toplam bin iki yüz kırk altı kilometre. Abi çok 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 e, uzun bir yolculuk olacak. Bu sefer gece birde yola çıkacağım. Sabaha doğru Van'da oluruz. E, bakalım. Umarım güzel bir seyahat olur. Merakla bekliyorum ben çünkü uzun bir yolculuk olacak. Ankara, Tokat, Sivas ve Van yapacağız. Ve Van'a gidiyoruz sırf kahvaltı yapmaya. Hadi bakalım takipçiler. Bekliyorum. Vallahi beni otogardan alın. Kaybolurum orada. Toplam altmış üç bilet sattık. Van Gölü Turizm. Hadi bakalım, iyi yolculuklar diler. Şu an altı bin lirada para kazanacağız bu seferden. Epey iyi bir parası var. Bakalım bugün nasıl olacak arkadaşlar. Merakla ben de bekliyorum gerçekten. Göreceğiz beraber. Dur bakalım. Otobüsü tekrar tekrar göstermeye gerek yok. Otobüsü zaten biliyorsunuz ama şöyle bir yine bir, bir hızlı bir şekilde üç yüz altmış yapacağım etrafında. E, görün Van Gölü skinimiz. Zaten bu hazırdı. Bunu ben yapmadım arkadaşlar ama otobüs gerçekten Travego X ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım otobüsü çalıştırıyorum. İyi yolculuklar. En de şöyle ben bir, bir anons geçeyim. Ee, şu an kimse yok ama ben bir geçeyim anonsumu.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Abi orada yeşil şeyler var. Onlar neydi be? Bir yeşil bir şeyler gördüm orada da. Acaba dedim aşağıda mı duracağım? Bir yeşil yeşil bir şeyler gözüküyor sol tarafta. Ha, benzin yeri. Öyle mi? Dur bakayım, bir bakmam lazım üç yüz altmıştan buraya bir. Ha, bakın burada da benzin alabiliyormuşuz meğerse. Bak bunu bilmiyordum. Açtığının içinden de benzin alınıyormuş. Vay, bunu beğendim. Bak bu hoşuma gitti. Bu hoşuma gitti. Yolcular bekliyor mu? Adamları bekletmeyelim. Yolumuz çok uzun arkadaşlar. O yüzden çok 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 e, dikkatli bir yolculuk yapmak istiyorum bugün. Yolumuz ciddi anlamda uzun. Şuraya bir tekte girer miyiz? Tabii ki giremeyiz. Berbat bir giriş yaptım. Tamam tamam tamam, vurmayız, korkma. Abi ha tamam.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Girmeyecek sandım ha. Hadi bakalım. Muavin aşağı in muavin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi oğlum bakma bana, aşağı in ya. İn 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 in.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Topla yolcuları, bagajları al. Yolumuz uzun. Gece yola çıktık. Sabaha karşı muhtemelen belki de öğlene doğru Van'da oluruz. Yolumuz bin iki yüz kilometre. Ee, çok uzun arkadaşlar. Gerçekten çok uzun. Atla diyeyim şuna, bir hızlı binsinler. Uykumuz gelmesin burada bekleye bekleye. Tokat, Sivas, ardından Van yapacağız. Tokat'a dört yolcumuz var. Sivas'a dokuz yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Gerisi de Van'da inecek. Yani bayağı bir e, yolumuz uzun arkadaşlar. Gerçekten uzun. Hadi bakalım artık. Otobüsü çalıştırmadık tabi. Bir koltuğumu ayarlayayım. Ya şu koltuğu keşke her otobüsün ayarlamasında bir daha bir daha ayarlamasa keşke. Yani bir kere ayarladım ben bu otobüste zaten. Bir daha sormasa keşke. Muavin. Sağdan bak, aynaya bak. Geri geleceğim. Aynaya bak. Aynaya bak sağdan. Bak aynaya. Bak aynaya. Bak aynaya. Bak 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 bak. Aman. Aman abi dört beş metre. Tamam, sıkıntı yok. Haydi bakalım arkadaşlar, iyi yolculuklar. Van'a gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Yolumuz uzun. Yani bir kahvaltı yapmak için bin iki yüz kilometre gideceğiz. Bakalım gerçekten gittiğimize değecek mi? Ben balons geçeyim yolcularıma.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Hadi bakalım.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Yolculuk Aşti'den başladı. Yani Ankara'dan başladı. Yaklaşık e, dört yüz üç kilometre sonra Tokat'a gelmiş olacağız. Lan kafam karıştı. Tamam. <laughs> Kafam karıştı bir an. dört yüz üç kilometre sonra Tokat'tayız arkadaşlar. Lan! Oğlum bagajı kapıya... Lan var ya abi, böyle mavi mi olur ya? Mavi ne yapıyorsun sen ya? Ya beni kızdırıyorsun yani. Kaptan, usta neyse kapıları açık unuttun, bagajı açık unuttun demiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Abi açık kapı gittik ya. İyi yüz bari. Tabii ki rahat. Tabii ki rahat. Biz buna kaç yüz bin lira para verdik. Milyon para verdik. Sayın yolcularımız. Hadi bakalım. Ben şunu hatta bir şöyle bir yüz yirmiye bir sabitleyeceğim. İkram almadım çünkü mola vereceğim arkadaşlar. Ee, o yüzden aynen, aman dikkat.
Düz devam edin.
Mola vereceğim için ikram almadım. Ee, yolda zaten molamızı vereceğiz. Yolcularımız için uzun bir yolculuk olacak. Belki iki mola verebilirim bugün. bin iki yüz kilometre için tek, tek mola zaten yeterli kalmaz. Wi-Fi'yi hemen ayarlıyoruz. Klima artı multimedya, hatta klimayı açmayayım. Soğuk bölgeye gidiyoruz. Yani Sivas, e, Van, kar bile yağabilir. Çünkü çok soğuk oralar biliyorsunuz. Klimayı açmadım. İçeri zaten çok sıcak. Buz gibi, adamları şey yapmayalım. Abi düz gidiyoruz değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Yolculuk çok güzel. Abi ben bunu yüz yirmiye ayarlamadım mı? Gözünü seveyim. Niye hala hızlı gidiyor bu otobüs? Aman dikkat. Yani yüz yirmiye ayarladığım halde e, kendisi basıyor hala. Onu anlamadım niye öyle yaptığını ama birazcık puanımızı düşürüyoruz ufak ufak. Ankara'dan çıkıyoruz bu arada. Aşti'den. Aşti'den çıktık gerçi. Şehir merkezinden çıkıyoruz. Konya yolundayız. Görüyorsunuz. Hadi bakalım. İleriden e, otobana çıkacağız. Çevre yoluna. Artık yavaş yavaş Kırıkkale, oradan Tokat Mokat. Yavaş yavaş e, Van'a doğru yolculuğumuz başlayacak. Tabii ki şu an saat gece üçü elli geçiyor. Epey bir e, ne derler? Saatimiz geç saatte. Buradan döner miyiz tekte? Aman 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 abi abi yavaş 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 yavaş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biraz kötü bir dönüş olacaktı ama kurtardım. Problem yok arkadaşlar. yüz yirmiye sabitledim sabitleyiciyi. Hemen sol sinyali verelim. Vallahi inşallah karmar olmaz. Çünkü oralar çok soğuk biliyorsunuz. E, buralarda olmaz da hani Sivas'tan sonra sıkıntı olabilir. İnşallah olmaz. Bakalım göreceğiz. Şu an için e, saat dörde on geçiyor. yüz altı kilometre hızlı ilerliyoruz. Gişelerden çıkacağız. Ardından da e, iki yüz otuz dokuz kilometremiz kalmış olacak Tokat için. Tokat'ta dokuz yolcu mu ne vardı zaten. Sonra Sivas'a bırakacağız bir kısmını. Geri kalan tamamı da e, Van'a gidiyor. Bakalım. Hemen hızlı bir H G S'den geçiş yapıyorum çarpmadan. Harikayım be. Harikayım be. <laughs> Çok iyi. Ops, çok güzel. Şu an için hız sabitleyici işe yarıyor. Biraz önce niyeyse kendi kendine artmaya başladık. Boş yere şey yedik yani, laf yedik yolculardan. Aynen şu an için gitmiyor. Güzel. Mazotumuz henüz çeyrek depo yedik. Daha çok var mazota. Mazot şu an almayız. Tokat'tan sonra alabiliriz ya da Sivas'tan sonra alırız arkadaşlar. Depoyu bir fullleyebiliriz. Bakacağız ona da. Ama şu an için herhangi bir şeye gerek yok. Multimedya aktif. Wi-Fi kullanıyor şu an yolcular. Her şey yolunda. Problem yok. Van'a gidiyoruz. Yolumuz uzun. Söylediğim gibi gece yola çıktık. Sabaha karşı orada olalım ya da öğlene doğru orada olalım diye öyle ayarladım ben kendimi. Tabii ki Travego X'le gidiyoruz. Çok sevdiğiniz otobüs. Bakalım göreceğiz. Yolculukta umarım başımıza bir iş gelmez. Şu an için her şey yolunda. Bir problem gözükmüyor. yüz elli yedi kilometre kaldı. Abi şuradan ben bir sıkıntı bir geçelim. Abi Audi biraz, gerçi ben çok yolu top şey yaptım. Ortalı gittim ya. Audi'ye kızdık biraz ama. Şöyle bir e, üç yüz altmışta gidelim. Abi şöyle bir etrafı bir izleye izleye. Nasıl? Manzara on numara gözüküyor değil mi? Gerçekten çok iyi gözüküyor. Van Gölü de çok güzel. E, otobüs firmalarından B M W gidiyor.
Dikkat etmemiz lazım. Şöyle gidelim biraz da. Abi yine gişe var yalnız ya. Gene gişe var. En taraf, en sağ taraf H G S. Biz H G S'ten geçiyoruz. Kartımız var çünkü. Paralı geçişten geçmiyoruz biz. Şöyle rahat bir şekilde geçtik. Van Gölü Turizm devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi çok merak ediyorum Van'ı. Aman. Abi dışarıdan sürmek çok sıkıntı ha, söyleyeyim size. Yani ne kadar direksiyonu çevirdiğinizi kestiremiyorsunuz. Kaza bile yapabiliriz yani. Çok fazla dışarıdan sürmeyeceğim o yüzden. Çünkü içeriden sürmemi çok istiyorsunuz. Aa, sağdan çıkıyoruz zaten. Aman.
Sağdan çıkın.
Tamam, çıkacağız. G P S, navigasyon. Rahat ol. Saat beş oldu bu arada arkadaşlar. Güzel bir dönüş. Saat beş oldu. Kornası nasıldı bunun? Gayet iyi. <laughs> Gayet iyi. Saat böyle altıyı geçince altı buçuk civarında da perdemizi indiririz. Çünkü güneş vuracak gözümüze gözümüze. E, perdeyi indiririz öndeki e, güneşliği. Şu an için gerek yok ama şu an saat zaten beş ve toplam kırk dört kilometre yolumuz kaldı. Öndekiler biraz hızlı gitse. Abi hızlan az. Abi. Ya frenleri çok iyiymiş bu arada. Frenleri aşırı iyiymiş. Onu söyleyeyim. Vurmadım yani. Sıyırdı farkındaysanız. Sollayacaktım ama abi soldan geliyor ya. Abi geliyor ya. Çok fazla araç geliyor. Ee, benzin almayacağım henüz erken. Belki Sivas'tan sonra dediğim gibi. Belki ee, Erzurum civarlarında alabiliriz. Şu an için benzinimiz daha yarım depodan fazla benzin var. Gerek yok. Abi az hızlı gidin ya.
Düz devam edin.
Gözünü seveyim ya. İlla selektör yemeyin ya. Hadi devam et. Bu arada otogara geldik zaten arkadaşlar. Tokat'a geldik. Burada bir ee, dokuz yolcu muydu? dört yolcu mu ne vardı zaten?
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Yani o civarda bir e, şeyimiz vardı. Şu şeyi kapatalım artık. E, aynen. Çünkü kendi kendine gaza basıyor. Beni de zor duruma sokuyor bayağı bir. Tokat'a geldik. Tokat'ta şu an dokuz yolcu civarı bindirmemiz olacak. Onları indirelim, hemen hiç durmayacağım. Bir beş dakika belki bir mola verebiliriz. Eee tamam, sıkıntı yok. Abi tekte girsem şaşacağım ha. Vallahi tekte girsem şaşacağım. Ya bir türlü tekte bir giremiyoruz. Bazen iyi giriyoruz, bazen olmuyor. Yani ben de bir türlü kestiremedim şu olayı. Ha, bu sefer alacak, mecbur alacak yani.
Sayın konuklarımız, sizlerle bu yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen. Bagaj açıyorum, ön kapıyı açıyorum. Arka kapıyı açmayacağım arkadaşlar. Gerek yok.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Zaten dokuz kişi falan inecek söylediğim gibi. Bir. Hepsi iniyor gerçi, sonra tekrar biniyorlar. Dediğim gibi biraz mola vereceğim zaten. Ve beş dakika kadar bir dinlensinler.
Oy, oy, hadi. Hadi abi hadi benim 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 bekleme yapmayın, daha yolumuz uzun. Daha Sivas Sivas gerçi yakın, bir saat sonra Sivas'tayız. Ondan sonra sıkıntı aynen, şu an dört yolcu indirmişiz. Sivas'ta da bir yolcu var.
Rota oluşturuldu.
Niye sekiz gösteriyor bunu? Burada bir hata var. Neyse sıkıntı yok. Daha sonra Sivas'ta indireceğimiz yolcular var. Yolumuz bu arada sabah oldu. Vallahi sabah oluyor yani. Hemen şuradan bir çıkayım perondan ben bir. Kapıyı kapatalım, gene unutacaktık. Bizim muavin tabii ki uyuyor. Sabah oldu ya. Artık uykusu gelmeye başladı. Güneş vuruyor gözüne gözüne. Ben şu güneşli indireyim. Hadi bakalım. Sivas az kaldı arkadaşlar. Güneşlik niye inmedi? Ha, indi de biz çok aşağıda olduğumuz için belli olmuyor. O zaman şöyle yapalım. Abi bu da bunun güneşliği de gözünü seveyim. Ta buradaymış zaten. Yani azıcık aşağı yapsanıza şunu. Çok şey gözüküyor yani, hiçbir anlamı yok ki. Neyse. Ben banos geçeyim.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Abi o kadar büyük ki otobüs. Manevra sıkıntı olabiliyor. Hadi bakalım. Sabah olmaya başladı. Dediğim gibi saatimiz e, sekiz buçuğu gösteriyor.
Sola dönün.
Yani farlarımızı kapatayım. Muavin sağa baksana muavin. Gelen var mı? Yok. Abi bizim bu muavin çok sıkıntı ya. Yani hiç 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 yani. Sadece oturarak para kazanıyor. <laughs> Başka bir şey yaptığı yok. Vallahi başka bir şey yaptığı yok. Şu an için e, yaklaşık doksan kilometremiz kaldı. Bak bunu doğru yapmışlar biliyor musunuz? Şöyle yapmışlar. Bak doksan beş yazıyor. Burada doksan yazıyor navigasyonda. Neyse.
Düz devam edin.
Şöyle bir şey var. Gerçek kilometresini yapmışlar. Normalde de Tokat, Sivas doksan kilometre zaten o civarda. Hani gerçek hayatta birebir yapmışlar. Demek ki Ankara, Van'da bin iki yüz kilometre. Gerçek yani. Gerçek hayatta da öyle demek ki. Ama tabii ki bu kadar kısa değil. <laughs> Ama doğru kilometreyi e, yapmışlar anladığım kadarıyla. Yarım depo benzinimiz, mazotumuz kaldı bu arada. Yakıt da yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Yani alamaya almayabiliriz ha, söyleyeyim size. Yani almayabilirim mazot. Hiç boş yere para harcamayalım. Yani yarım depo bizi götürür gibi geliyor. Sivas'tan şu an yavaş yavaş çıkacağız. Ee, daha doğrusu pardon, Sivas'a daha gelmedik. Sivas'tan çıkacağız diyorum ya. Kafa gitti. Sivas'a daha gelmedik. Bir e, altmış dört kilometre kaldı. Çok fazla yolumuz yok. Orada da yolcular inecek. dokuz kişi falan vardı sanırım. Onlara da bir bakacağım. Ardından Van'a doğru gideceğiz. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Acıktık. Vallahi acıktık. Sabah oldu.
Sağa dönün.
Hadi yürü. Opel yürü Opel. Opel mi? Nissan mı? Navara mı? Ney bu? Yürü az hızlı. Abi biz adamın arkasına geldik. Adam şimdi gaza bastı, hızlanmaya başladı. Demin bassana o kadar hızlı madem gidiyorsun. Bak, Sivas ve Van gördüğünüz gibi tabelalarda gözükmeye başladı. Önce Sivas'tayız ama daha kırk altı kilometremiz kaldı. <laughs> Oo, susuzluktan ölüyoruz diyor. Abi yok ki.
Bir mola yeri bulmamız lazım bizim. Ağaç lan lan. Abi terste kaldık ya.
Sağdan çıkın.
Muavin abi baksana muavin. Muavin baksana, sağdan araba geliyor, adam terste bıraktı bizi. Neyse Sivas'a geldik. Sivas'tan çıkan bir mola verelim. Adamlar susamış. Molamızı vereceğiz. Sivas'a geldik. <laughs> Daha önce de bir kere gelmiştik biliyorsunuz. Çünkü terminali açtığımızda, ama yolumuz daha çok çok uzun arkadaşlar. Gerçekten uzun bir yolumuz var. Ama gideceğiz, sıkıntı yok. Yolculuk bayağı bir eğlenceli geçiyor çünkü. <laughs> Adam, abi, adama bak, diğer firmada sandviç veriyorlardı diyor. Ya aç mısın? Aç mısın sen? Abi sakin ol. Vereceğiz, size de vereceğiz, merak etmeyin. Mola vereceğim zaten ben. Az kaldı, Sivas'tan çıkalım, molamızı vereceğiz abi. Bu kadar mı acıktınız ya? Evde yiyip çıksaydınız bari. Baba polis geliyor. Vallahi adamlar yemeden çıkmışlar evden ya. Abi ye yemeğini öyle gel yan otobüse bin. İlla bir popkek bir sandviç vereceğiz diye aç kalınır mı? <laughs> Evet, Sivas'a geldik terminalimize. Bu da zaten biliyorsunuz birebir aynı gerçek terminalle. Yorumlarda da yazmışsınız. Ben de zaten gittiğimi söylemiştim.
Varış noktasına ulaştınız.
Aman otobüs. Lan oğlum üstümüzde üstü adama bak. Var ya az kalsın vuruyor. <laughs> Az kalsın vuruyorduk ama iyi sıyırdık. İyi sıyırdık. Bu arada gelmek aynen. Peron şurada. Şöyle girelim. Bakalım. Şöyle tek de bir girersek. Abi zaten biz tekte girememe sıkıntımız var.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tamam. <laughs> Kabul etti. Ben sadece bagaj ve ön kapıyı açacağım. Arka kapıyı açmıyorum arkadaşlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Zaten dediğim gibi az kişi binecek. Hemen bir atla diyeyim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Herkes bagajını bagajını alacak. Merak etme muavin, topla. Adamlara bak. Geliyorlar mı bizimkiler? Abi adamlar yani gelsin artık değil mi? Ha geliyorlar, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi abi binin, hadi hadi abi. Daha Van'a gideceğiz. Daha yolumuz var. on kişiymiş burada, toplam kırk dokuz yolcuyla devam edeceğiz arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
kırk dokuz yolcumuz var. Yani hala çok bir yolcu var, onu söyleyeyim. Yani yapacak bir şey yok. Muavin oğlum bir de baksan ya. Bir de arkaya baksan ya abi ya. Beni zor durumda bırakıyorsun. Yalnız bir dakika, yanlış yerden mi çıkıyoruz biz? Bir dakika bakmam lazım. Aa buradan çıkacakmışız. Ben ileriden çıkacağız sandım. Tamam, sıkıntı yok. Bir geri yapacağım biraz. Bak ortada bir tane muavinimiz var. Görüyorsunuz. Şurada bir kişi var. Ne oldu la oyuna? Abi oyun, oyun Oyun G G. Arkadaşlar <laughs> gördünüz biraz önce bir dondu mondu bir şeyler oldu dedim, tekrar açayım bari. Tamamlanmamış seferiniz var. Devam etmek ister misiniz? Devam et diyorum. Bakın şimdi. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi ekran gözükmüyor.
Rota oluşturuldu.
Oyun bozuldu. Abi biz kahvaltı yapmaya gidiyorduk. Ne oldu bize böyle? Van'a giderken resmen oyun bozuldu arkadaşlar. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi oyun bozuldu. Artık Van'a gitmek bugün nasip olmadı. Kahvaltı yapamadık takipçilerimiz. Terminalde beklettik sizi ama yapacak bir şey yok. Başka bir gün tekrar Van'a gideriz. Ben bana şu oyuna bir bakayım. Ne oldu bu kendi kendine bu oyuna? Kapatıp açtım ettim ama yok yani, tık yok. Canlı canlı siz de gördünüz, şu an siyah ekranda kalıyor. Vallahi olmadı. <laughs> Oyunu bozduk ya. Kahvaltı yapacağız dedik. Oyun gıcık gitti herhalde bize. Dedi siz kahvaltı yapmayın, yemeyin. Ben oyunu bozayım. Oyun bozuldu resmen. Evet arkadaşlar, değişik oldu, farklı oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bu oyunu düzeltirim, sıkıntı yok. Yine sık sık otobüs simülatörü gelmeye devam edecek ama bugün maalesef Van'a gidemeden oyunu bozduk. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.